Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Hemen sorumuza geçmeden önce yine kanala abone olup bildirimlerimizi tüm yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi sorumuza başlayalım. Ne sormuşuz? X artı 1 bölü x eşittir eksi 1 ise x üzeri 1024 artı 1 bölü x üzeri 1024 nedir? Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız dersek bu kuvvetler büyük bir kuvvet, 1024 kere alacak halimiz yok. Bir düzen, bir tertip lazım değil mi? Nasıl geçiş yaparız? Her iki tarafın karesini alarak başlarız. Her iki tarafın karesini alıyorum bakın. Ne oluyor? X kare artı birincinin karesi yani ikincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 olur. X'ler gider 1, 2 katı 2 eşittir 1. Karşıya atarsam ne olur arkadaşlar? X kare artı 1 bölü x kare yine eksi 1 oldu. Aa. Bir daha kare alayım. Bir daha kare alırsam ne olur bakın arkadaşlar. Her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Ve yine karşıya atarsam 2'yi ne olur? X üzeri 4 artı 1 bölü x üzeri 4 yine eksi 1 oldu. Yani bu sürekli devam ediyor arkadaşlar. 8, 16 gidiyor. O halde bakın 1024 de 2'nin kuvvetleridir. Bunlar hafıza kartlarından aklınıza getirebilirsiniz. Geçişler var arada böyle 7 mesela 2 üzeri 7'den geçersiniz 128 diye. 8, 256, 9, 512, 10, 1024. Bu da 10 defasında almak gider. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde götürdüğüm zaman sürekli sürekli eksi 1, eksi 1, eksi 1, eksi 1, eksi 1. Her şöyle göstereyim. Her ikinin katlarında kare 4, bir daha kare alsam mesela iki katını aldığım zaman üstleri 8, bir daha 2, 16, bir daha 2 yani karesini alırsam 32. 1024'e geldiğinde de yine aynı şekilde cevabımız eksi 1 olur. Değişen bir şey olmaz. Evet, sürekli aynı şeyi verirdi arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.